Ağrı Dağı'na çıkmak isteyen dağcılar arasına Rusya'dan gelen bedensel engelli dağcı da katıldı. Türkiye'nin çatısı beş bin yüz otuz yedi metre yüksekliğiyle gören herkesi büyüleyen Ağrı Dağı, bu defa Rusya'dan gelen bedensel engelli dağcıyı ağırladı. Omsk'ta bir kışlanın çökmesi sonucu bacaklarını kaybeden Rüstem Nabiyev, yirmi kişilik bir grupla zirve tırmanışı yaptı. İlk gün üç bin iki yüze tırmanan dağcılar burada konakladıktan sonra dört bin iki yüz rakıma çıkarak mola verdikten sonra tekrar tırmanışa geçerek zirve yapmayı başardı. Instagram'da iki milyona yakın takipçisi olan Rüstem başarısını sosyal medyalarda şöyle duyurdu: Zirveleri fethetmek, zirveleri, kalpleri, akılları ve ruhları fethetmek. Hayatta kendi gerçek çağrımı ve yerimi buldum. Hayatımda sekizinci kez hiç de küçümsenmeyecek bir zirveye, Ağrı Dağı'na tırmandım. İnsanların ve saygının hüküm sürdüğü bir yer burası. Arkamda Erivan, Ermenistan görünmeliydi. Ancak hava durumu altmış kilometre saati aşan rüzgarlarla planlarımı değiştirdi. Ama bu o kadar da önemli değil. En önemlisi hayatta ve sağlıklı olmam. Bana destek olan ve inanan herkese teşekkür ederim. Şu an Ağrı Dağı'na bakıyorum ve kendime diyorum ki bu sabah saat beşte zirvedeydim. Ben Rüstem Nabiyev. Oraya yalnızca ellerimle tırmandım. Bu tırmanış insanlara olan inancımı güçlendirdi. Bu tırmanış bana her şeyin mümkün olduğunu hatırlattı.